Hocam ben ilk girdiğimiz sorunun üstüne bir soru daha eklemek istiyorum. Bu konuyu bir açmamız gerekiyor. Bu haftanın en çok tartışılanı Dünya Sağlık Örgütü. Siz hani diyorsunuz ya, insanlık psikolojik bir harple karşı karşıya. Suçun merkez üssü olarak da küresel büyük eczanın sahtekarlık üssü Dünya Sağlık Örgütü'dür diyorsunuz. Hep iddialı cümlelerden gidiyoruz bu akşam.
Efendim, kesinlikle Dünya Sağlık Örgütü'nün başına getirilen, başındaki vatandaş, bugünkü vatandaş zaten hekim de değildir. Felsefe doktorası yapmış bir zatı muhteremdir. Ki Dünya Sağlık Örgütü'nün başına küresel ecza dediğimiz, büyük ecza dediğimiz dev ulusüstü ilaç şirketlerinin herhangi bir kademesinde çalışmadan, onlara hizmet etmeden o makama gelinmez, getirmezler. Zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün başına getirdikleri insanın ünvanı generaldir. Nitekim Trump da direkt hedef alıyor. Dünya Sağlık Örgütü dünya üzerinde şaibeli olan, en şaibeli olan kurumlardan, ulusüstü kurumlardan biridir. Bir diğeri IMF'dir, Dünya Bankası'dır, Dünya Ticaret Örgütü'dür. Bunlar adı uluslararasıdır ama kendileri ulusüstü olan kurumlardır. Bundan dolayı Dünya Sağlık Örgütü oldukça şu koronavirüs sürecinde bile 31 Aralık 2019'dan bugüne çeşitli zikzaklar çiziyor, çizmeye devam ediyor. Trump da diyor ki bunlar Çinci, Çin'le işbirliği yapıyor.
Evet.
Açıkçası da küreselcilerle işbirliği yapıyor diye suçluyor. Bu anlamda ben de katılıyorum. Şunu net olarak ifade edelim. Ülke dünyadaki koronavirüs veya Covid-19 üzerinden yürütülen, katalizör olarak kullanılan bu savaşın bir tarafı küresel nepotizm tarikatı dediğimiz, evet, küresel nepotizm tarikatı, yani akraba, kan bağı ve aynı ezoterik örgütlere mensup olanların arasında olan bir kuru yapı ile, ulusüstü yapı ile diğer taraftan ulus devletlerin can mücadelesidir. Ulus devletler anlamında baktığımızda mücadelede bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nin efendim Pentagon Savunma Bakanlığı, Amerikan Ordusu, bir tarafta yine Amerika Birleşik Devletleri'nde 1987'de kurulmuş olan FEMA, Federal Emergency Management, bir tarafta hala böyle hakkında tartışmalar olsa da NESARA, GESARA, NESARA bu işin Amerikan milli politikaları, GESARA uluslararası politikalar anlamında 1994 Long Term Capital Management diye bir şirket vardı. Wall Street ekelerinin, eke Wall Street jargonunda haşa Tanrı'ya kafa tutan demektir. Bunlar 4 milyar sermaye ile bir kısım bilgisayar simülasyonları, oyunları ile 4 milyar dolarlık sermaye ile 1 trilyon dolar toplamış, tokatlamışlardı. Gece saat 3'te Fed bu ekeleri toplayarak sistem çöküyor, hadi bunları kurtaralım dediler ve çünkü Long Term Capital Management'a para yatırmış olan muhtelif ülkelerin merkez bankaları da vardı. Onların yatırımlarını kurtardılar. Diğer taraftan üçüncü şahıs olan yapıların, insanların paraları burada battı. Ne yapmak istiyorlar? Bir sanal para. Nedir sanal para? Baktığımızda küresel elitler 1813-1815 İngiliz-Fransız Waterloo Savaşı'ndan itibaren 1944'e kadar İngiltere, City of London, şehir anlamındadır City, Roma İmparatorluğu döneminden beri paranın ve ticaretin güç merkezidir. City'ye 1970'lere kadar İngiliz kraliyet ailesi, kral, kral ve kraliçe bile izinsiz giremiyor idi. Bunu da belirtelim. Çünkü böyle bir güç merkezi, 2 kilometre karelik bir güç merkezi, bu yapıyı anlamadan Fed'i, Amerikan Reserve dediğimiz Amerikan Merkez Bankası 12 şubeli 1913'te Wilson tarafından kurulan, kuruluncaya kadar 3 Amerikan başkanına suikast yapıldı, izin verilmeyen ikisi öldü. Kurulduktan sonra da 1963'te Başkan Kennedy, toprağı bol olsun, Fed'den kurtarmak için Amerikan hazinesi, Amerikan halkını 4.3 milyar dolar Fed'in kontrolü dışında bir kırmızı şeritli dolar bastırıldığında bunu hazmedemeyen City bankerleri, efendim Fed'in bankerleri Kennedy'yi öldürttüler. İşte bir tarafta 1944'e kadar City'nin yönettiği, arkasından 1944'ten itibaren Wall Street ve Fed üzerinden gelen yapıyı bu küresel nepotizm tarikatı şimdi Şangay üzerinden sanal bir parayla IMF'yi Dünya Merkez Bankası yaparak IMF'nin 1963'ten beri kaydi parası olan efendim SDR'yi, adı değişir değişmez bilemem, sanal kripto para yaparak dünyayı Yarı yarıya dünyadaki para sistemini ki şu anda 2019 sonunda dünyanın toplam milli geliri 89 trilyon dolar, sistemde efendim kaydi ve basılmış, yaratılmış para 870 trilyon dolar.
Hı hı.
Diğer taraftan 5 para etmez CDOS, sanal efendim swap, takas dediğimiz faiz ürünler vesaire vesaire 2.9 katrilyon dolar. İşte bu sistemi sanal paraya geçerek, diğer taraftan ise baktığımızda Amerikan vatanseverleri, milliyetçileri ise bu güce Amerika'nın 2008 krizinde bu banker nepotik tarikat tarafından teslim alındığını gördüler. Ve Amerika'yı kurtarmaya çalışıyorlar. Çünkü Amerika'nın 24 trilyon dolar federal hükümeti, 110 trilyon dolar eyaletlerin olmak üzere 134 trilyon dolar borcu var bu küresel nepotik tarikata. Diğer taraftan Amerikan ulusalcıları Çin'e yükleniyorlar. Aslında Çin, Çin diye tanımladıkları, sadece önde tokat attıkları, şamar vurdukları Çin. Arkada doğrudan doğru Kaan Bey'in de işaret ettiği gibi küresel nepotik tarikatın uç beylerine vuruyorlar.
Burada bir duralım mı yine?
Yani
Yine bir duralım mı?
şu cümleyi söyleyeyim.
Tamam.
Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusalcı kanadı ile Rothschild ailesi ve bankerler arasında ölümcül bir kavga var.